Assalamualaikum. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün biz Zeynep ablamın evindeyiz. Bugün yine Cumhur Cemaat iftar olacak.
<laughs> Bravo be! Helal olsun be! Kutluyoruz bunu.
<laughs>
Yalnız o değil de perdeyle pişti olmuşsun arkada. Kıyafetin perdeyle aynı yani.
Ben mi?
Evet.
Hayır. Mavi öğren ben. Evet arkadaşlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar yani Zeynep ablamın evinden çok özel bir gelenekten bahsedelim yani. Bu eve girildiği zaman teknoloji bir kenara bırakılır. Aile içi sosyalleşmeye önem verilir.
Tabii ki de.
Telefonlar bir kenara toplanır.
Ne güzel.
Bakın kimseyle telefon görebiliyor musun? Yok.
Cepler boş.
Önemli olan da bu zaten. Evet. Yani istiyoruz ki sizler de bu geleneği sürdürün.
Evet.
Yani.
Evet. Şimdi hadi bakalım Zeynep abla bugün ne yemek yapıyor?
Ne yemek yapıyor?
Bak bakın. Hadi önce burada. Bak bak bak.
Sen de bana söylemedin yemekleri.
Bak bu Enes'in en sevdiği çorba.
Seni keserim ha.
Hı hı.
Ne çorba?
Patlamış.
En sevdiği çorba mercimek.
Mercimek mi?
Evet.
Oo, onun yarısını Ediz yiyebilir.
Olmuş mu abla?
Vallahi gülüm.
Ana ne oldu kız?
Hadi aç bak.
Aa, keşke beni de mutlu eden bir şey olsa bu kadar böyle ya. Oo, yani ablamın yemekleri de lezzetlidir yani, ona göre onu söyleyeyim.
Vallahi gülüm biraz klasik oldu bugün size. Çünkü bizim çocuklar çeşit şeyler yemiyorlar yani, her türlü değişik şeyleri.
Özellikle Ha ya bir şey olmaz canım. Önemli olan lezzetli olması, ondan da zaten hiç şüphemiz yok.
O yüzden biraz klasik şeyler.
Gel gel gel.
Yani ablam özellikle tatlılar, kurabiyeler o konuda çok prof yani.
Yok canım, estağfurullah.
Bak bak bak, ana yemeği fırın. Ben çok severim ya, bak ne kadar güzel.
Allah, abi şu görüntüye bakar mısın? Kapak resimlik ya.
Aa evet.
Ay maşallah ya.
Ne güzel.
Vallahi dayanamıyoruz artık, az kaldı.
Evet. Bak güzel kokuyor oldu.
Evet, dışarısını da gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Ve buraya en son ne zaman gelmiştik? Ne zaman çekim yapmıştık? Biliyor musun abla?
Bir sene önce.
Hatırlıyor musun? Tam böyle Ediz'i ilk kez takipçilerimize paylaştığımız videoda buraya gelmiştik.
Evet evet evet.
Bu balkonda oturmuştuk.
1,5 sene önce sanki.
Evet.
Evet, 1,5 sene oldu.
1,5 sene önce. 2 sene oluyor işte. Ha, 1,5 sene.
Sene, 1,5 sene. Evet. Hemen.
O 21 ay önce. Tam 21 ay önce. Ediz 3 aylıkken göstermiştik arkadaşlar. Evet bakın Millet Mahallesi arkadaşlar. Bursa Yıldırım. Böyle etraf. Buraya zamanında herhalde AVM yapılacakmış ama sonra olmamış mı? Ne olmuş bilmiyorum yani. Orası kazılmış, bir şeyler olacak mı bilmiyorum. Böyle arkadaşlar. İka bak, sana çok özel bir şey göstereceğim bak.
Ne?
Bak üzerinde Enes ve İka yazıyor, hatırladın mı?
Gerçek, evet hatırladım.
Ne o?
Kadınlar günü mü acaba? Yok, anneler günü.
Anneler günü. Bak ablam atmamış, saklamış burada, ne kadar güzel.
Anneler günü. Ay maşallah ya. Evet hatırladım ben.
Evet. Şimdi daha da bir mutlu oldum böyle.
Evet evet. Bak bu ne?
Ne kadar güzel.
Bu da ablamın madalyası. Madalya kazanmış ablam. Aa, burası tam cümbür cemaat olmuş Hüma. Senin ne güzel oyun alanın var böyle ya. Benim de şimdi çocuk olup oynayasım geldi bak. Ediz de bak ne güzel oynuyor senin oyuncaklarıyla. Sen ona izin veriyor musun Hüma? Oynasın mı oyuncaklarınla? Aferin sana ya. Bak o da ne güzel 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 oynuyor. Görüyor musun? Allah'ım ne tatlı bakıyor. Nem nem. Bak İka. Bak Ediz oyuncak mısır gördü. Nem nem diyor bak. <laughs>
Pilav lazım.
Ha, bak tam da onun yiyeceği büyüklükte. Ne kadar güzel. Oo, burada kimleri görüyoruz? Yok yok, takipçilerimize bulaşmaz.
Çekme beni, ben çok hastayım.
Kameradan geçmiyor. Biliyorum hasta olduğunu.
Biliyorum, biliyorum canım ama
Çok geçmiş olsun. Evet arkadaşlar bu videoyu maske takarak izleyebilirsiniz. Ablamdan gelebilecek
buradakiler ne olacak diyecekler.
tehlikelere karşı.
Buradakiler ne olacak?
Onlar bizim aileden, zarar vermiyor onlara değil mi? Evet bu arada ablamın koltukta ne kadar güzelmiş ya, değil mi? Abi odaya böyle çağ atlatmış, güle güle otursunlar böyle.
Arkadaşlar ben pide şimdi ısıtıyorum. Aslında geçen sefer ben çok güzel bir tarif yaptım. Yani şöyle eğer siz sarımsak çok sevmiyorsunuz o zaman sarımsak az koyun böyle. Evet.
Geçen sahur yapmıştın ya, çok güzel bir tarif.
Ama belki biraz acı çünkü sarımsak bayağı var. Yani çünkü sen çok seviyorsun, ondan bayağı koy ondan.
Ben çok sevdim vallahi, harika.
Ama
O her Ramazan'da arayacağım bir şey oldu yani, ben sana onu söyleyeyim.
tamam. Ondan yani pidesi hem bayatlamasın hem de güzel olur. Abla ben çok güzel bir tarif yaptım.
Ne gülüm?
Pidesi böyle bayatlamış ya.
Ha?
Sahurda böyle üstüne sarımsaklı tereyağı, maydanoz.
Ha, sarımsak da.
Evet, sürdük.
Ha.
Bir de adı ne o?
<laughs>
Üstüne kaşar böyle çok güzel oldu yani.
Aa, güzeldir. Sen maşallah çeşit çeşit yapıyorsun artık.
Vallahi
Evet, çünkü Enes çeşit çeşit seviyor.
Evet, işte öyle yemesi ne güzel.
İstiyor yani.
Bizimkiler hiç yemiyorlar biliyor musun?
Anladım. Ablam da öyle diyor.
Ha, o yüzden hani çeşit şey deneyemiyorlar.
Neyi? Neyi?
Kuru fasulye, nohut, mercimek.
Yani öyle Enes yeni yeni yani.
Hep öyle şeyler. Tavuk, köfte gene yiyorlar da.
Yeni yeni istiyor.
bizim evde herhalde pilav üstü kuru pişmeyeli bir yıl olmuştur.
Hadi ya.
<laughs> Ha, aynen.
Oo. <laughs>
Hep farklı şeyler denediği için.
Evet.
Ne güzel ama ya işte böyle çeşitli şey.
İka. Ama ablam da o konuda böyle kendince böyle tarif oluşturuyor, bir şeyler yapıyor yani.
Ben zaten hiçbir
Çok güzel tatları hep bu evde yiyorum yani.
Aa, evet
<laughs>
Onu da söyleyebilirim yani çok rahatlıkla.
ablam tatlı. Oo, nereye?
Neyse Ramazan'dan sonra gene böyle değişik şeyler yaparım size.
Evet evet. Oo.
Ha inşallah.
Bu sefer klasik oldu biraz ama.
Evet ablamın da arkadaşlar Instagram'da takip
Üstüne kaşar mı koyacağız?
Aha, üstüne kaşar koyacağım.
edebilirsiniz. Çok güzel paylaşımları
Oo, ne güzel.
Bak bunu ilk defa yaptım.
oluyor.
Değişik işte.
Güzel oldu bence.
Zeynepçe.16.16 altta yazıyor arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz.
Tamam bak.
Odunlu kuru fasulye.
Şuraya.
Güzel paylaşımları var.
Dur şey yapayım Teyze açık annem yanmayasın.
Sen beni çok mu özledin kız?
Bu ne? Kaşar mı oluyor bu?
Evet üstüne koyacağız böyle köfte.
Oo, ben çok acıktım he.
Göreceğiniz siz yemeği göreceğiz.
Ben yaptım sanki daha önce.
Çok güzel.
Ya ben zaten gördüm, görünüşüne bittim zaten ya.
Görmüş olabilirim ama çok
Evet evet.
Ya sen mi gördün ya?
Ben şunu yaptım
Oo
Gel
daha önce.
evet.
Tamam.
Köfteyi de patates de patatesi ben Vay be.
Şöyle dökelim böyle.
Hepsinden
Adam ya.
Hatırladın mı Enes? Ben sana yaptım Van'dayken. Şu.
Hatırladım. Evet biz şimdi...
Ha, yaptın mı bundan?
Evet.
Ha.
Evet arkadaşlar, biz şu an Bursa'dayız. Siz nerede izliyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın, tamam mı?
O bir şey olmaz anne.
Ben tek tek okuyacağım.
Şöyle.
Sonra da kap bırakacağım. Bakın of ne kadar güzel. Ben çok severim bu. Bu önce patates haslayıp sonra böyle yuvarlak yuvarlak. Evet evet yaptım.
Aha, evet.
Patates topları yaptı değil mi?
Evet evet evet.
10 dakika var, haberiniz olsun.
Tamam tamam oldu abla.
Tam 10 dakikada da pişir işte.
Oo, ay maşallah maşallah.
Fazla kızarmadı ama olsun.
Yo önemli değil, erimiş ya.
Dışarı mı koysak acaba ya?
Güzel görünüyor. Ay ne kadar güzel tava ya, minicik küçücük böyle.
Evet, tam yağlı.
Narin. İka görmesin hemen alır. Mutfak eşyalarına karşı inanılmaz bir zaafı var.
Yok evde var.
Ah, hele ben, hele ben.
Evet ama evde var ama biraz daha büyük.
Hele bir de ucuzsa, indirimliyse o olay zaten o sepettedir zaten o ürün kesin.
Oo, kaçırmam ben yani. Evet, indirimli olarak oh, ben severim valla.
Ya anneannem ya.
Hoş geldiniz.
Ay canım anneannem gel bir.
Hoş geldiniz.
Bak bak Enes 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 bak bak.
Heh, evet bakın annem de evden hazırladı geldi arkadaşlar.
Annem geç geldi, ne yapıyor? Of of.
Ne bu şimdi?
Elma kurabiye.
Elmalı kurabiye. Hatırladığım kadarıyla çok güzel yapıyordu.
Evet evet.
Öptünüz mü?
Evet. Bak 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 Enes. Ha, geçen gün ben yaptım, tereyağı dökmedim üstüne.
Evet, sizlerin de iftarı bereketli olsun arkadaşlar. Allah bol bol cümlemize en güzelinden, en afiyetle yiyeceğimiz rızıklar versin inşallah.
Bu tam kalabalık iftar böyle iyi.
Olmayanları da versin inşallah. Kimseyi açlıkla sınamasın Rabbim.
Amin inşallah. Amin.
Çok zor.
Amin cümlemize inşallah.
Her yere değsin.
Pislik. Götüreyim içi. Çocukları da.
Evet, acıkan bütün canavarlar burada arkadaşlar. Bir yandan tepsiyi süzüyorlar, kesiyorlar. Onlardan bir tanesi İka tabii ki de.
Evet.
Talha da hemen burada kenarda o da.
<laughs> Hadi içeri götüreyim ben. Şöyle.
Ayol niye açmıyorsun?
Bir dakika.
Böyle.
Getir alttan şey. Aman dikkat et yanmayasın.
Evet arkadaşlar, çay zamanı
Yoğun da bir
Çaylar.
geldi.
<laughs> Evet.
Oo, tabarda ne kadar güzel abla. Ben de böyle çok seviyorum. Ben de yeni aldım böyle.
Evet.
Ay onlar o
Ben de böyle değişik şeyleri severim.
Şekil.
listeydi bir de Ali de
Evet.
Evet.
artmış yani.
Böyle bir şekil var ya.
Ha, listede ismi olanları artmış.
Seviyorum böyle.
Bak bu bir de böyle. Bunu da severim.
Ona Hacı abla falan Lan gördük
<laughs>
Oo.
zaten işte bizde.
Çok hoşuma gidiyor bunlar.
He size.
Hı.
Tavşan kanı bunlar.
Kendi aklıma da geldi hani diyorum kayınpederimler var, kendimiz var mesela diyorum.
Tavşan kanı.
İnsanlar ne artı yani?
Şimdi yaşarken o paralar nerelere harcanıyor?
Ha. Ne?
Oo.
Kızım oraya buraya para var, buradan para giysi para
İftardan sonra en güzel giden böyle çay oluyor işte.
Çay. Bir de annemin kurabiye var ya, ben yedim.
Ve çay tatlı.
Oo. Efsane. O kadar çok güzel ki.
Değil mi?
Ben yapacağım elma kurabiye.
Şimdi İlacını şey mi o?
Ben de seviyorum. Turta yaptın mı? Elmalı turta.
Dışarıdan da alıyor ilaçları, sigortadan mı?
Aa, yapmadım.
Yapmadı ha, onu da dene.
Sigorta vermiyor ilacı.
Ya da yani böyle elmalı kurabiye gibi
Biraz daha geldi işte kalmıyor.
Benziyor.
Memnun mu?
içine koymuyorsun da dışına
Hamuru açıyor, evet.
Ha, bir ihtiyaç var
üstüne seriyorsun.
Evet, benim ben gördüm yani ama hiç yapmadım yani.
o çocuğun ilacı yolda. Yani Orada da ona göre ne eşyalarını paralarını ben kağıdı
Bir ara çok yapardık. Hele o bekarken o zaman çok
Aa,
yardım şeyler var.
yapardık.
sen tatlı yapmayı çok güzel yapıyorsun ya ya.
Ben tatlıyı çok seviyorum.
Yani
İlk misafir gelecek olsun.
Hı.
Ben ilk önce düşündüğüm şey tatlıdır
İnşallah.
Hı, tatlı.
biliyor musun? <laughs> İlk önce acaba
<laughs>
Anneme dedik işte, annem de hatta
önce hangi tatlıyı yapsam acaba?
Ay, ben önce ana yemeği ne yapacağım acaba?
Ondan sonra yemekleri düşünüyorum.
Anladım anladım.
Yazı sıcaktı ya hava.
<laughs> Annem de diyor kızım diyor önce diyor yemek düşündür diyor sen tatlı düşünüyorsun.
Evet, evet öyle.
Tamam dedi annem.
Çok seviyorum ya abla.
İnşallah o zaman yolda beni de at.
Evet arkadaşlar, bu tatlı zamanı lokma var. Bir de bu annemin kurabiyesi var ya, efsane. Çok güzel, bir tane yedim var ya, 10 tane bile yiyebilirim ben bunu ya. Çok güzel.
Ne?
Ya ablam yaptıysa güzeldir ya. Güzel olmaz mı sen hiç ya?
Evet, evet. Evet. Ama tatlısı harika ya gerçekten. Vay be, efsane.
Yani ablam zaten tatlı olduğu kadar tatlıları da tatlı yani.
Ay teşekkür ederim
Evet, evet, evet.
Yani çok tatlış bir cümle kurdum aslında
ya.
Evet.
ama bak annem bile gülümsedi.
Ay evet evet. <laughs> Ay hoşuma gitti maşallah.
Yani annem bile gülümsedi yani bak.
Ma ini cibi pol enak ma cical.
Ay teşekkür ederim.
Ma Sing gawe mam.
Benim yeni evlendiğimde sürekli yaptığım tatlı bu.
Aa hangisi?
<laughs> Şu bisküvi
Di sini
Şu mu?
pastası.
Ya ben bunu unutmuyorum.
Çok güzel ama ya.
Sen doğum günü diye mesela, doğum günü diye değil de mesela pasta yapacağın zaman hep onu
Değil mi?
Sini apa?
yapıyordun mesela.
Sürekli yapıyor. Enişten çok seviyor.
Apa baru?
Ha ben de çok seviyorum ya. Ülker bisküviden.
Baru pernah sih?
Petibör mü diyorlar ona? Petibör bisküviden.
Cibur.
Aynen.
Çok güzel hani baksana ben
Annem beğendi mi peki?
Kolay ve güzel oluyor.
Enak mı? Oo, çok beğendim.
Oo çok ciddi söyledi bir de, keskin söyledi.
Tabii evet.
Şey tabak versene İka.
Tamam.
Ben çocuklara falan.
Sen biliyor musun İka bu ne tatlısı?
Lokma.
Değil.
Lokum.
Lokma tırtıklı olmuyor. Ha lokum bu.
Tulumba.
Aa tulumba ya. Nereden ben de karıştırdım.
Valla ben bilmiyorum yani. Çok tatlınız var ya. Kafam karışıyor bazen.
Sizin en meşhur tatlınız ne? Bubur kacaricur mu?
Ya evet.
O ne ya?
Bubur kacang hijau.
<laughs> Vur kaçma.
Bubur kacaricur.
Ne?
<laughs>
Bir daha söyle.
Bubur kacang hijau.
Bucur kacar. Bucur kaçan icur.
Çok zor.
Bubur.
Bubur.
Bubur kacang hijau.
Bubur kaçan hijau.
Bence yetti abla ya.
Yetti mi?
Yetti.
Bak annem düzeltmeyi çok seviyor İka. Onu da fark ettim yani abla.
Ne?
Böyle yanlış bir şey söyledi düzeltmeyi çok seviyor yani.
Evet evet.
<laughs>
Ha, tabii.
Annem de öyle senin annen.
Sonuçta nitekim yazarın annesi yani lütfen. Sonuçta bir yazar kızı var burada.
Ya ne kadar güzel. Bak sabıs, bak gerçekten var ya tatlı. Bir tabak hepsi yerim ama bu. Ay.
Zaten bir tabak bir kişi için. Bu normal bir şey yani.
Yok. İki kişilik bu.
Ha, o zaman tamam.
Tamam.
Şey, sehpaların üstüne yer yok ya. Hadi iki kişilik koyalım.
Evet.
İka, annene çok çok teşekkür ettiğimi söyle.
Ama-
Allah razı olsun.
Tamam. Ay,
Senin ses iyice gitmiş ama ne hazır hayırdır böyle.
Bana bir uzak doğu masajı yapıldı ki
Aa, yeniden mi doğdun?
Abla bu hemen açılıyor mu? Açıyor.
O kadar güzel, o kadar rahatladım ki.
Ya şu an var ya o benim bile erişemeyeceğim bir lüks şu anda.
Evet.
<laughs> Damadı da yapacak hali yok ya.
Hayır ama İka da çok güzel yapıyor.
Yok ya, İka güzel yapamıyor ama annesi böyle o kadar profesyonelce yapıyor.
Ya, bak Hayır, hayır.
Sana sen görümcesin diye sana özellikle bir özen göstermiştir yani, anladın mı? Özenerek yapmıştır.
Çok güzel yapıyor.
Yandım,
Bildiğin gibi değil bak. İka tam bir Uzak doğu masajı yapıyor.
Vay be İka. İka bunun hesabı sorulacak İka.
45 dakika boyunca yapmıştı. Bir kere yaptı bunu abla. Bayıldım.
Ya İka ben de isterim.
Harika kaldım.
Yaparım sana.
Çok güzel.
Vay be İka.
Allah razı olsun ablacığım.
Sana sen bunu yaparım ya.
Ya da şundan dolayı olabilir yani.
Biz sana o kadar iyi yapamayız.
Çünkü sen yağı sevmiyorsun.
Şiddet olarak sen de <laughs> bir kere demedin ki yapayım diye.
Yok yağı sevmiyorsun ya.
Ha, yağlı yaptı o bana. Yağlı yaptı. Sen yağı sevmiyorsun.
Sevmiyorsun.
Ben döktüm ben.
Ama nasıl da pilav oturdu bugün Ediz, değil mi?
Yandım ya.
Allah Allah. Ben dedim çocuk Endonezyalı oldu nereden belli?
Hadi sen Yardım edelim, tamam mı?
Gitti. Çorbanın üstüne düşmedi.
Öf.
Tavanın üzerine düşmedi, pilavın üstüne düştü.
Şurayı da sildik.
Ne kadar
Ama böyle tencereye tam oturdu böyle. Sanki isteyerek düşmüş gibi.
Ay bu sizin çayınız var mı?
Allah ya. Bizde yok. Ben ve annem burada yiyorsun.
Kızım bir arabası onda durmayın.
Tidak lepas juga insya Allah di hari Kamis keluarga Indonesia mau pulang, minta doanya sampai
Bir şey anlatıyor da
Dayım bir şey söylüyor.
di perjalanan sampai rumah kanthi selamat lancar. Ketemu keluarga.
Oke. Stop.
Ya, Oke.
Tamam. Evet.
Yeter.
Evet, şimdi dayım diyor ki beş şeyler söyledi. İlk önce misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Biz çok memnun olduk burada. Tamam, ikinci de eğer biz rahatsız ettiğimiz için çok özür dileriz.
Ay, ne demek?
O üçüncü de inşallah biz size Endonezya'da bekleriz.
İnşallah.
Bir de size baba mı ne?
Sing kepapat insya Allah di hari Kamis tiketnya jam 2 pesawat terbang nang Istanbul.
Bir de biz inşallah Perşembe günü Indonesia döneceğiz. Yani duanız için bekliyoruz. Ben inşallah Indonesia döneceğiz Perşembe günü.
Soalnya Jadwalnya wis habis, wis melanggar asline iki.
Dua edin.
Kazasız belasız günlerde inşallah yolculuklar.
İka.
Ya.
Otur.
Her zaman kapımız açık, öyle söyle.
Biz memnun olduk bak. Rahatsızlık verdik ki hiç aklına gelmesin.
Evet.
Biz çok memnun olduk.
Üstünde yeri var.
Biz çok memnun olduk. Biz çok memnun olduk. O yüzden hiç rahatsızlık verdik diye düşünmesin yani. Çok güzel oldu söyle yani.
Orang Reva tiba, keluar ke rumah Eka.
Ceba. Uçakta
Terus setiap kali, setiap saat apa pintunya terbuka.
Bila datang ke Indonesia penyambutan tidak seperti ini sampai maaf. Soalnya kan kekompakan seperti ini kan jarang.
Biz de çok memnun olduk da yani diyelim ki Indonesya'ya geldiğinizde böyle sizin gibi yapmıyorsanız da özür dilerim diyor.
Ha, yok sizin gibi. Ha, aşk olsun.
Ama bak annelerin bu karşı dileklerini aktar yani.
Hemen
Annelerin karşı dileklerini aktar.
Hani aktarmak temiz. Hani Öyle şey
Aktardım aktardım.
Tamam.
Her yerin kültürü kızım. Öyle hiç öyle şey düşünülmez yani. Keşke nasip olsa da gelsek. Hani ben yol rahatsız çok uzak gidiyor bir de paralandı her şey ama keşke nasip olsa da gitsek.
Gezdirmiyor.
İsterim yani gelinimin, düğünümün evine gitmek ama tabii ki durum şartlar yani.
Tamam.
Biz çok memnun olduk yani.
Ya apa sih mesela Indonesia kayaknya kayak orang satu tua atau tapi ya
Ya beliau-beliau ini.
Jadi o zaman gençlere de bekliyoruz.
Masih muda. Masih muda.
İnşallah Rabbim imkan versin.
Ya anak-anaknya cuacanya panas semua, Mbak.
Bize orada her zaman yaz yani yazın çok sıcak diyor.
Evet. Evet.
Kocaman bir uçak ayarlanması lazım.
Oraya gideceğim şey burada kışken gideceksin oraya yazın
Oo, burada kızım orada sıcak.
Burada kış orada sıcağı tatacaksın.
Ya orada
Ya doldur doldur gideriz be.
İki tane dolgu var.
Dolbaya uçak
Nasıl gideceksin Doblo'yla? Denizden.
Uçak mı?
Bir ne kadar gemiye ne yapacağız artık? Böyle otursan bir
Gemi hala Doblo'yla gideceğim diyor. Ha, yerden kesilmeyecekti değil mi?
Terima kasih sekali atas keluarga kekompakan.
Gemi.
Sonra devam ederiz.
Kita di sini sendirian.
Bitmez ya.
Bila
Kısa
kurang berkenan, kami sebagai keluarga Bapak Mama siap menerima
Deniz çok Uçak Dağ tepe tamam bu dalga var şey var hani.
pemasukan negatif
Benim burada yani böyle ailemi görünce ben çok mutlu oldum diyor sanki.
Ha. Evet.
Eğer mesela ben mesela İka yanlış söylese de söyleyin yani kızım gibi mesela.
He,
Mesela ben yanlış bir şey yapsam siz beni düzeltin öyle.
Ha. Ha, kızınız gibi şey yapın diyor, söyleyin diyor.
Zaten öyle görüyoruz.
Kızımız gibi, kardeşimiz gibisin, öz kardeşim gibi.
Kami siap untuk membimbing.
Siz de İKA'dan memnun olduğunuzu
Yani ki herhalde.
Biz çok memnunuz. Kendi öz kardeşim gibi, ikimiz gibi yani. O da bizim bir kardeşimiz, öz kardeşimiz gibi. <laughs> Çok seviyoruz.
Mungkin anggapnya mas kayak apa sebenarnya kayak susah kayak anak cewek.
Biz İka'yı çok seviyoruz. Çok hamarat. İka çok hamarat.
Alçak gönüllü.
Çok alçak gönüllü, çok naif.
Uyum sağladı.
Çok uyum sağladı.
Güler yüzlü de evet.
Apa pada pedes karo yang
Amin, amin.
Masak
Masak.
Kendi söylerken utanıyor mu? Ama başka tercüme yok. Ne yapacağım?
Yang jelas nek masakannya enaknya untuk memperbanyak makanan apa untuk makan suaminya. Mas Anes ngono.
O diyor ki, Niye? O da biliyor hani ben güzel yemek yapıyorum. Çünkü Enes öyle istiyor yani. Çok sessiz yemek istiyor. Ondan
Evet.
Ama yapamayabilirdin. Yani beceremeyebilirdin.
Juru masak.
Tabii ki. Meraklı. Evet.
Meraklı var.
Çat pat İngilizce veya dil deyip anlaşsaymışsınız bayağı muhabbet çıkaracak.
Evet ama çok muhabbetli ki aslında.
Aslında çok muhabbet.
Öyle bir şey yani. Evet.
Benden o kadar diyor yani. Aslında dil olsa var ya.
Burada tek
Ama söyle bak, onunla böyle birebir muhabbet etmek istiyoruz ama değil yani. Dayım, herkes öyle düşünüyor. Anladın mı? Onu söyle yani.
Like jane ki pengen ngobrol dawa tapi ora pengen bahasane.
Iya, sama bisa sampai kena.
Ben de öyle, ben de öyle.
Ne oldu ya? Ne oldu? Yemek mi istiyorsun sen? He? Göbek şişmiş.
Itu makna
Eğer inşallah kalau izin verirse ben de inşallah buraya gelmek istiyorum bir sonraki yani. Buraya gelmek istiyorum bir kere daha.
Evet, tekrar evet, buyurun gelin. Evet, tekrardan bekliyoruz inşallah.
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 Eşinizi de bekleriz bir dahakine inşallah.
Evet. Kon karo bojone yang ngene
Iya. Tadinya iya paspor sudah ada sampai kena. Pas mau beli tiket ternyata wong tua niki Sakit.
Sakit.
Jadi agak kebingungan. Sudah beli tiket akhirnya terus dilempar Mbak Yuni sampai.
Yani aslında da ben eşimle gelecektim burada. Pasaport çıkardı, bilet alacaktım ama babası rahatsız etti ondan. Bileti anneme verdim öyle.
Vize var mı?
Efendim?
Vize var mı?
Şimdi çok şükür artık vizesiz yani.
Ha, vize yok.
Sadece pasaport, evet.
Pasaportla gidebiliyorsun.
30 gün bedava oldu yani.
Endonezya ile Türkiye arasında vizeler yok.
Evet.
Ver bana, ver bana.
Şimdi bir ay oldu galiba. Evet, bir ay oldu.
Ne kadar şey uçak biletleri?
Söyle uçak bileti Bu indirimli aldım yani.
Tamam.
Gel, şimdi ben baktım bir tek kişilik 15.000 TL.
Sadece geliş yani 7500 lira.
Gidiş dönüş.
İndirimlisi mi 15?
Git gel 15 bin.
Yani evet, indirimli aldım.
İndirimlisi
İkisi 15.000 TL.
Ya şu anda ikisi 15, 12 bin lira.
12.
12 bin liraya geldi ikisi. Normalde tek kişi 15 bin lira.
Evet.
Yani gidiş geliş mi? Tek geliş mi?
İndirim.
Gidiş
Gidiş geliş.
Gidiş geliş 12 bin.
İndirimli aldı.
Çok iyi.
Ama normalde tek kişi 15 bin lira.
15 bin yani.
Oo, niye öyle bir
O zaman erken erken almakla alakalı.
Hayır,
Erken alakası değil de yani bazen evet ben de takip ediyorum
Çünkü her gün değişiyor biletler. Her gün değişiyor.
Niye ne kampanyası oldu öyle İka?
ondan. Valla bilmiyorum geçen
Ya benim her gün
Öyle geldi.
denk geldi. Tam denk geldi.
Makedonya'ya gittik ya. Bir gittik mesela ilk baktık 2 milyara çıktı. 1.800'e 3'e çıktı.
Getir bakayım ben
700 liraya gitti hemen aldık yani. Ha.
İşte takacak takacak
Evet, evet, öyle.
Mesela önümüzdeki 3 ay sonraya gideceğim. 23'ü 5 lira, 22'si 2 lira. Değişiyor.
Erken denk geldim alacağım.
Gidiş geliş alırsan avantaj.
Üç tane şey var.
Ama yazın hepsi pahalı hep yazın çünkü genelde Avrupa geliyor ya oraya.
O zaman
Çok pahalı yani.
Normalde şeyde bile diyorlar.
Kışın kış diye bir şey yok.
Muhabbeti çekip koyuyoruz ya.
Hiç etkilemiyor.
Ona rağmen hani çok muhabbet etmiyorsun, çok ilgilenmiyorsun, yalnız bırakıyorsun diyor.
Orada yazın mesela burada havalar sıcak. Orada daha da
Evet öyle. Ama o kadar mesela Endonezya'dan Türkiye daha ucuz, Türkiye'den Endonezya'ya daha pahalı. İki kat daha pahalı. Yani o da bilmiyorum yani öyle işte.
Ama Alpay sen bize izin vereceksin değil mi Enes'lerle Endonezya'ya? Ucuz bilet bulursa.
Tamam canım, işte sen Endonezya'ya git. Ben de işte anamın babamın yanına giderim orada. İş yerinde orada götürsünler yapsınlar bir şeyler.
Yani anlayacağım salmak istemiyor yani.
Pergi ke
Ya belki
Ya ne işi var Endonezya'da? Nasıl gideceğiz?
Ya neden ya?
İşimiz gücümüz var Allah'ını seversen.
Amin.
Amin bak dua yap tamam.
Hayat mücadelesi.
Saya doain.
Ben dua edin inşallah size
Ha, evet dua edin inşallah.
Sen var ya Endonezya'ya gitsen ne dersin biliyor musun? Ya ben cennete düştüm herhalde ya dersin.
Emin misin?
O doğa, o yeşillik karşısında var ya, böyle bir şey yok ya.
Yemyeşil var ya.
Ay şey ama
Hani televizyonlarda gördüklerini unut yani.
Kesin köyü seveceğimi çok eminim de.
Enes, hani hem çok sıcak çok yeşil oluyor.
Evet, köyü seveceğimi
Ama onların köyleri yüksekte, 1000 metre yüksekte.
Çok yağmur ya.
O yüzden o kadar güzel bir havası var ki böyle. Bitersin ya böyle.
İnşallah.
Güzel.
Her, yağmur sık yağdığı için yeşil oluyor öyle. Bence çok sıcakta çok yeşil oluyor.
Karadeniz gibi çok sık yağmur.
İka, Dedi ki Alpay Doblo arabayla gelecekmiş de.
Ben bu araba Indonesia.
Aku mobil cari
Oh iya, nggak bisa. Ini sampai kena. Yang pertama kali ke Turki kaget di perjalanan. Yang pertama sopir sebelah kiri, di Indonesia kanan. Jalan Indonesia kiri, di sini kanan.
Ne?
Apa yön?
Oh iya, tadinya kan masa saya bawa mobil di
Benim için fark etmez, ben her türlü kullanırım.
Bak Enes sürerse getirebilir diyor.
Wah, nggak berani, takut tuk-tukan nih karena buat
Ne?
Şaka oluyor.
Ne diyor?
Sampai kena.
Yani ben ilk geldiğimde çok şaşırdım çünkü yani tam tersi ya.
Benim için hiç fark etmez.
Fark etmez.
Hiç fark etmez.
Iya.
Her türlü kullanırım ben.
Orang pacarımı siap.
Oh,
Her türlü kullanırım ben. Sıkıntı yok.
Peki yani Alpay denizden korkuyor, o yüzden Alpay'la gelmesi yani.
Derken bu. Ben her bu mobil ora masalah cari.
Uçakta, Alpay uçakta mı korkuyor?
Monggo, monggo tak petok di Jakarta.
O zaman ben seni Jakarta'da orada bekleyeceğim.
Ya, neyse, olumsuz konuşmayın da. Rabbim
Jakarta'da bekleyecek seni.
Yang datang, khususnya makanan aja. Oh, makanan belum. Khususnya makanan berbeda jauh kalau Turki karena makanan bisa pokok itu nasi. Sampai
Tamam diyor ki insan kim Indonesia gelirse yani yemek çok farklı kültür var ya. Burada yemekleri bambaşka mesela biz lapa pilav yiyoruz. Şaşırmayın yani.
İka, yiyeceğimiz tek şey bildiğimiz tavuk.
Patates
Yağ da bildiğimiz yağdır herhalde. Tavuk.
Tavuk.
Evet. Tavuk oldu mu yeter.
Tamam. Terus penting anak apa? Ayam goreng siap.
Oh iya.
Tavuk yeriz.
Akşam tavuk öğlen ızgara, sabah tavuk suyu.
Ha, sabah Hepsi yağ isterken
Bir oraya gitmişken tavuk çiftliği kurarız.
Sabah tavuk suyu, öğlen tavuk ızgara, akşam haşlaması. Tamam.
Olsun, Rabbim herkese öyle anlat. Herkesi Rabbim yaratmış. Farklı kültürde yaratmış. Biz öyle şey bakan insan değiliz kızım, öyle anlat yani. Rabbimden her şey yani. O yüzden biz olumlu bakıyoruz her şeye. Ama yersin yemezsin alışkanlık tadıdır değildir orası ayrı konu hani. Ama ne yapacağız? Rabbim yazdığı şeylere hiçbir zaman biz bir şey diyemeyiz yani.
Ben burada da yemiyorum bir şey. Benim için fark etmiyor.
Ha, evet.
Apa orang apa kan setiap Allah kan apa
Bize nohut kuru götürürüz artık.
Pirinç Ya mati orang masalah.
Zaten var.
Pirinç zaten var.
Her şey.
Pirinç zaten var. Bir
Öğleden sonra 3-4 gidiyordu.
Ay ama ne kadar gezeceğiz?
Kaç gibi?
2.
Yok oğlum çok geç ya.
O zaman sahurdan sonra Sahurdan sonra çıksın.
Dur ben ona sorayım. Ona sorayım ben.
Şoförsen yani.
Evet.
Hiçbir şey anlamazsınız daha. Öğleden sonra gitti mi hiç gezmiyor.
Hiç.
Öyle mi?
Nereye be?
Yetmez, gün yetmiyor.
Evet.
Çok mu büyük?
Evet, gezecek bir dünya yer var Çanakkale'de.
Dur.
O zaman sahurdan sonra çıktık.
Sahurdan sonra çıkmamız lazım.
Evet. Çünkü biz bir gün gitti değil mi? Bir gün sürdü.
Abi bir gün sürüyor.
Kaçta çıktık? 10'da, 10'da 10.30'da çıktık.
Evet.
Akşam
Akşama kadar.
Daha gitmediğimiz yerler vardı.
daha gitmediğimiz yerler
Ben de çok istiyorum şu an.
Ve çok büyük ya.
Bir de sıcak olsaydı yine de hava da bozuldu. Yağmur şey başladı.
Bizim tam günüydü, gezme günüydü. Çok
Sizin güzel, evet.
Yarın nasıl?
Şimdi hava, evet hava biraz serin oldu.
Bakalım nasıl
Bak gidiyor diye yapıyor biliyor musun? Bak bak bak. Hadi öp beni. Öp beni. Öp beni.
Oo.
Gidiyorum diye yapıyor ama.
Allah Allah. Vay arkadaş ya.
Hemen kafayı çekiyor.
Hani zaten mutluyum, bu mutluluğumdan da bir parça size verebilirim anlamında.
Abla. Bekliyoruz.
Hayırlı yolculuk size.
Söyledim mi abla? Sordun ya. Selamat.
Selamat bala.
Ha söyledin mi?
Teşekkür ederim.
Yok, iyi geceler de.
Ha. Selamat bala.
Oh iya ya. Baik kan? Baik kan? Disampaikan
Ben de teşekkür ederim.
Assalamualaikum.
Aleykümselam. Yine bekleriz. Evet. Şarkı söylüyorsun.
Görüşürüz abla.
Hadi görüşürüz ablacığım. Ay sarılın. Hadi
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Go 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 go.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?